Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Şu an videoyu açma aklıma geldi. Neden? Ben önce bir açıklamamı yapayım, ondan <laughs> sonra neler olduğunu söyleyeceğim.
Yapma.
<laughs> E nazar dedi, ne yapayım, sen de güzel olmasaydın.
Yapma.
Şimdi arkadaşlar e, biz Esra ile nişan elbisesi bakmaya geldik güya. Neredeyiz? Esenler'deyiz. İki saat sürdü mü yol?
Sürdü.
İki saatlik yolun ardından otobüse bindik.
Çeker misin?
<laughs> Yolda gezen bir dilenci var burada. <laughs> Neler oldu? Otobüsten tam inecektik arkadaşlar. Esra adımını attığı anda dışarıda düştü. Yere düştü ama ben basit bir düşme olarak anladım. <laughs> Bir dizlerine <laughs> dizler,
Kesinlikle çok basit bir düşmeydi. Telefonumun ekranı bile gitti yani.
dizlerine bir baktık ki dizler gitmiş. Esenler'de gezen güzel dilenci gibi dolanıyor oralarda.
Yolda <laughs> yürüyen insanlar pantolonuma bakıyor yani, gerisini siz düşünün.
Evet. Telefonun cam ekranı da kırıldı.
Elim dizim de soyuldu.
Yani daha ne olsun.
Nişan elbisesi bakmıyoruz aslında. Şu an kendime günlük bir elbise bakıyorum ben. Nişan elbisesini de vazgeçtim. Kızım şakasına takılıyorum.
Ay evet.
Kız yok nişan yok, nişan elbisesi bakıyoruz.
Ha.
Ben espri anlamında söyledim.
<laughs> Espri anlamında söylemiş.
Hani güya nişan elbisesi bakmaya geldik ya ama nişandan ziyade.
Şimdi dizleri böyle, biz buradan sonra gezmeye gideceğiz ama o akşam olacak. Onu şimdi söylemiyorum.
Evet.
Ee, akşam gezmeye gideceğiz. Esra da burada böyle dolanmak istemiyor. O yüzden şimdi elbise bakacak kendine. Araba geliyor yalnız bir yerlerden. Şimdi bu sefer de araba çok <laughs> çok tehlikeli bir şey yapıyormuş gibi hissediyorum şu anda burada gezerek.
Araba çarparsa hakkınızı helal edin. <laughs> Dizim çok acıyor.
Dört yol dedi, dört yol nere?
Dört yol burası değil mi? Bir, iki, üç, dört.
E bir sürü mağaza var dedi.
Esprimi anladın mı? Bir, iki, üç, dört yol.
<laughs> Arkadaşlar şimdi eğer mağazalar izin verirse ben size çekeceğim. Hem günlük elbiseler, kıyafetler hem de abiye. Evet evet oralarda var.
Değil mi?
Gidiyoruz.
Böyle kuşlar ışıklar. Ana! <laughs> Üstüme üstüme gel.
<laughs> Kuşlarla.
Bir de kafama kuş etmesin.
<laughs> O senin şansını gösterecek canım.
Şans istemiyorum.
<laughs>
Zaten dizim acıyor.
Evet. <laughs> Ay o anda düşerken çok acıydı ama şu an aklıma <laughs> geldiğinde gülesim geliyor.
Şey var, belediyeden adım attım diye biz bir şey ya.
Evet ya, bari biraz yürüseydi yani. Arkadaşlar bir mağazaya girdik. Çok güzel sezon ürünleri var. Ben şöyle size en baştan göstereyim. Mağazada çalışan kişiden izin aldım. Şimdi ön kamera açık diye ön kameradan göstereceğim. Şöyle uzaktan göstereyim size. Ee, şu an müzik çaldığı için telif yememek adına arada bir videoyu kesmek zorundayım.
Esra buldun mu? Hangi renk? Şurada kaplar da var. Şöyle şuradan başlayayım. Şimdi müzikten dolayı tam çekim yapamıyorum. Şu arka tarafı da size göstereyim. Şöyle şuradan başlayayım. Ben yalnız direkt çiçekli şeylere doğru gidiyorum. Çiçekli şeyleri çok seviyorum ya. Öğrencilerim de diyor, hocam diyor siz çiçekleri çok mu seviyorsunuz? Kıyafetlerimin hepsi neredeyse çiçekli olduğu için şu üstümdeki de çiçekli. Blazer ceketler ne kadarmış acaba? altı yüz galiba. Bu şeyin adı aşk yola getiren. Anne bluzları da var. Şöyle göstersem daha güzel olacak sanırım.
Ne yapıyorsun sen orada?
Arkadaşlar biz bir pastaneye geldik. Şimdi Esra Hanım karnını doyuruyor. Çok mutlu. <laughs> Ama çok şükür pozitif. Böyle şey e, iç karartmıyor. Ben öyle kişileri çok severim.
Çağrı sağ olsun.
Evet, Çağrı sağ olsun. Ee, Çağrı hemen şipşak telefondan her şeyi halletti. Bu arada ben size ne yaptığımızı anlatmadım. Esra gitti takım kıyafetin aynısını aldı. <laughs> Ama o broş yoktu değil mi?
Bu bende vardı.
Ha, takmam.
Kaybolmuş, düşmüş ya.
Gerçekten mi? Aa.
Neyse bu da vardı.
Ha, yani kıyafetin aynısını almış oldu. Şimdi burada işte poğaçasını falan yiyecek. Bizi arayacaklar sanırım. Ee, gittiğimiz gelinlikçinin ya da abiye dükkanı mı denir? Sahibi orada değil de arayacağız dediler. Onların aramasını bekliyoruz. Biraz da dinleniyoruz. Malum <laughs> işte. Büyük bir ihtimalle dışarı gidip gezmezsek e, abiyecide yani nişan kıyafeti baktığımız yerde görüşürüz. Şimdi biz abiye için yani nişan elbisesi için geldik. Esra kıyafetini deneyecek.
Ben bileyim ama söyleyeyim.
<laughs> Bir tane elbisesini denedi, onu çıkardı. Şimdi başka bir tane deniyor. Şu an sadece seçiyoruz. Hangisine karar vereceğini ben de bilmiyorum. <laughs> E, şu an net bir şey yok. Çünkü iki tane denedik bu zamana kadar. İkisi de çok güzel. Bakalım hangisine karar verecek, ben de merak ediyorum. Elbiseyi denedi.
Aynen ona göre randevuları eğer makyajcı bende olacaksa ayarlayalım ki çıkarsın.
Şimdi yavaş yavaş aklına bir şeyler oturuyor ama büyük bir ihtimalle bir ya da iki yere de bakabiliriz. Çünkü Esenler'de e, Mimar Sinan Caddesi diye geçiyor.
Benim müşterilerim artık Mayıs'tan itibaren
O mevkideyiz. Belki bir iki mağazada bakabilir. Şimdi çıksın, ona göre konuşacağız.
Evet. Fikrin nedir?
Ay, ay.
Ay.
<laughs> Buraya kes. E işte birkaç tane denedim.
Bir renk var işte.
Evet, bir renk var da. Sadece bir renk. Güzel. Çok hoşuma gitti. Asil, ağır bir renkti. Gene öyle bir göz gezdirelim. Olmazsa zaten geri buraya döneceğiz.
Evet.
Alayım ben poşeti.
Ben şurada bir gül gelinlik diye bir şey yok, bende kalacak.
Yo yo ver bana hepsi.
Hayır, bende kalacak.
Hayır Kübra.
Döverim seni.
Düşerim bak.
<laughs>
<laughs> Düşerim bak. Biz bir şeyimizi falan unutmadık değil mi?
Telefonunu aldın mı?
Aldım.
Tamam. Şurada gül gelinlik diye bir yer gördüm. Oraya girelim mi?
Allah seversen böyle.
Yine düşüyordu. Gerçekten yine düşecekti. Şimdi başka bir gelinlikçiye geldik. Arkadaşlar biz eve geldik. Tabii o kısımları çekemedim. Hemen gelir gelmez şöyle çorba yaptık. Esra'cığım yorumlarda söylemişti, gözleme yaptık. Kısır yaptık. O biraz daha e, gözlemeyi pişmiş seviyormuş. Kendi gözlemesini iyice pişiriyor. Gelecek. Oturacağız. Sonra eşim gelecek, Çağrı gelecek. Ve biz bir yere gideceğiz. Bakalım nereye gideceğiz. Arkadaşlar Esra'cığım çok güzel akıl etti. Şöyle kendimize, ben de esnemeye başlamıştım. Dedi ki yakınlarda bakkal var mı? Dedim neden soruyorsun? Yakınlarda bakkal var mı diye soruyor. Dedim söyle. Dedi moka alalım. Normalde sen nereden alıyordun?
Bakkaldan.
BİM'e de geliyordu. Ben önceden BİM'den alıyordum. E dedim evde kahve var ama yakında, çok çok yakında bakkal yok. O da şimdi sıcak çikolata içecek. Ey.
Dağlara taşlara.
<laughs> Bugünkü nazarlardan sonra.
İki kere yuvarlanma.
<laughs> Şimdi biz içeceklerimizi içelim. Beylerin gelmesini bekliyoruz. <laughs>
Şöyle.
Arkadaşlar biz hazırlandık. Daha doğrusu ben üstüme tekrar bir şeyler giydim. Erkan da şurada ayakkabısını giyiyor. Çağrı gelmiş. Gideceğiz. Oraya gittiğimizde size gösteririz. Kendisi de uykudan yeni uyandı. Düşmeden.
Aynen.
Besmeleyle. <laughs>
Dualarla.
Ay, ay. Acaba nereye park etti? Şu öndeki mi yoksa mı?
Hangi renkte?
Siyah. Plakayı verirdim de neyse. <laughs> Genelde solda oluyor ama.
Bizim çocuğu gönderdik sizin kursa.
Derdime derman, Spiderman daha derdim. Evet, Çağrı bizi aldı ve gidiyoruz.
Kanka klima mı açık?
Kapıyı açıp kaçsana.
Klima mı açık?
Yo. Açayım mı?
Allah Allah. Dur bakayım.
Üşüyorsan açayım.
Yo yo o değil.
Çok mutluyuz.
Tamam tamam tamam. Bir sıcak geldi de arabada.
Ha.
Tamam tamam.
Esra'nın mutluluğuna bakın. <laughs> Uzun bir zaman sonra böyle akşam vaktinde dışarı çıkmamıştık. Teşekkür ederim Erkan Bey beni dışarı çıkardığın için.
Ben uyuyabilir miyim?
<laughs> Allah gönlüne göre versin.
Aa bak geliyor, bunu çek.
Arkadaşlar biz şimdi arabadan indik. <laughs> Bunu çek diyor. Şimdi Çağrı bizi bir yere getirdi ama bilmiyoruz. Yani Galata'da bir metroya bindik. Bakın geldi. Şimdi buraya mı bineceğiz? Bineceğiz ama bizi nereye götürecek biz de bilmiyoruz.
Biliyor musun?
Tamam tünel işte bu.
Binelim bakalım.
Taksim tünel var ya.
Niye böyle bir şey diyor İstanbul?
O taraftan inecek değil mi?
Çok yeni olduğu için.
E burayı niye açmadılar?
O taraf boşalsa. Ben de ilk defa biniyorum. Ama burada olduğunu biliyordum.
Gelin böyle dörtte oturalım.
İnanır mısınız? Ben de ilk defa bineceğim.
<laughs> Ay buna ilk defa bindim Çağrı. Ve burayı ilk defa duydum ben. O kadar buradan geçiyorduk, ben burayı hiç fark etmedim ya.
Dedim ya, ben de ilk defa biniyorum şu an. Biliyordum ama burada olduğunu.
Ama sen biliyorsun. Yakaladım seni. Seni yakaladım. Arkadaşlar şimdi o araçtan indik. Yalnız benim alnım nasıl yanmış. Bonemin izi belli oluyor. Nereye geldiğimizi size söylesem mi acaba? Hala söylemedin nereye geldiğimizi.
İstiklal Caddesi ya.
Ay söyledi Esra. <laughs> İstiklal Caddesi'ne geldik arkadaşlar, Taksim. Ama Galata'ya çıkmayı planlıyoruz. Bugün hafta içi ve akşam Galata'da genelde sıra olmuyor. Çok rahat buralarda video çekmek.
Yo biz bu.
Arkadaşlar devamlı. Taksim Meydanı'ndaki metroda iniyoruz. Orada iniyoruz. Buraya yürüyerek geçiyoruz. Buradan Galata'dan aşağıya Galata Köprüsü'nde geçiyoruz.
Gideceğimiz yerde var, oradan alalım.
Arkadaşlar uzaktan müzik sesi geliyor ya. Esra diyor ki Kübra beni tut. <laughs> Şöyle kalabalığın orada. Neymiş o? Tam da göremiyorum ama. Ne var orada? Ben de bir şey var sandım. Arkadaşlar şu kapının ihtişamına bakın. Kocaman. İstiklal Caddesi'nin sonuna yaklaştık artık. <laughs> Gecenin bu vaktinde kim derdi ki İstiklal Caddesi'ne geleceğiz?
Gece dediğin saat daha dokuz.
dokuz. Yani biz şu anda evde e, akşam çayını <laughs> akşam çayını içen çekirdek bir aile olarak kalmış olacaktık.
Yokuz. Yokuz.
Şöyle iyice tepeden tepeden gösteriyorum da sonra biz videoları izlediğimizde bize de hatıra kalmış olsun. Şöyle biraz ortadan yürümüyoruz. O yüzden tam caddeyi de alamıyorum haliyle.
Abi.
Ya böyle dik yürüsek yani böyle daha net.
Yani
Tabii arkada insanlar falan çıkıyor. Ama çok rahatım. Belki buradakilerin yarısı benim ne dediğimi anlamayan insanlar değil mi?
biz de onları anlamıyoruz.
<laughs> Belki diyorlardı.
Herkes bir şeyin derdinde yani.
<laughs>
Evet, biraz bu taraf arkadaşlar.
Taksim Meydanı'na geldik. Ve Taksim Camii diyorlar değil mi?
İşte var.
Adı Taksim Camii mi?
Evet.
Neydi ya?
Eşim burada daha çok çıkmak istiyor, onu çekiyor. Ama çok güzel duruyor. Arkadaşlar şimdi Taksim Camii'ne böyle merdivenlerinden çıkıyoruz. Ay.
Arada bak.
Aa, burayı kafe gibi yapmışlar.
Güzel, güzel yapmış. Kafe zaten.
Aa, Taksim Kahve. Caminin içinde.
Al götür olarak diyor ya, şaka gibi maşallah.
Al götür olarak alabilirsiniz. Self servisi al götür.
Allah birer çay içeriz.
Aha.
Birer çay içeriz çıkışta.
Evet.
Şimdi Taksim Camii'nin altı mı oluyor? Vakıf girişi.
Güzel yapmış.
Çok değişik.
Allah razı olsun.
Şöyle bakın tepesini de göstereyim. Çok ihtişamlı yine. E, yeni nesil bir mimari olduğu için
Vay be. Başkan Erdoğan vallahi adam. Onun için direndi. Bunun için direndi.
İçeride
Ve kazandı.
içine gireceğiz. Ama kafe kısmına mı giriyoruz biz de bilmiyoruz.
kadınlar girişi
Kadınlar girişi. Ha.
Ya ayrılacak mıyız buradan?
şey. Hmm.
Şimdi Esra düşme ha, bak adımlar var buralarda.
Müsait herhalde. Evet, evet, müsait.
Avluya çıktık şimdi.
Çağrı burada.
Aa, burada. Buradan işte. Hmm. Tabii erkek girişindeyiz şu an. Bugün Perşembe olduğu için sela okunuyor. Ve Galata'ya geldik. Ee, şimdi büyük bir ihtimalle Galata'da sıra yoktur ama bu saatte alırlar mı bilmiyorum. Saat on buçuk olmuş. Şöyle yansıtma yapıyorlar Galata Kulesi'ne.
İnsan hayatında.
<laughs> Ben de düşüyordum. Düşme. Ne oldu? Arkadaşlar saat onu yirmi geçiyor. yirmi dakikayla Galata'ya giremiyoruz. Şimdi sıra olmayacaktı girseydik. Nasip değilmiş. Girmememiz gerekiyormuş. Arkadaşlar şimdi bir şeyler olacak. Bakalım bakalım neler olacak.
Sen ama
Evet, gülümseyin.
video çekiyoruz hep biz resim çekiyoruz.
Evet, video çekiyorum.
Arkadaşlar şimdi biz bir mekana geldik, oturacağız. Gençlerden de yorumu alacağız. Şimdi evlilik teklifinin sonrasında benim <laughs> araya girmem biraz romantikliği bozdu ama onlardan fikirlerini alacağım.
Hayır.
<laughs> Aman aman aman.
<laughs>
Arabayı aldım bile.
Ya orayı kesersin.
Nereyi?
Şu an video çekiyor mu?
Sigara, sigara.
Evet.
Evet arkadaşlar, dört aydır alamadığım yüzüğü aldım sonunda. <laughs>
<laughs> Dört ay mı?
Vallahi dört ay oldu.
Bakıyorum iki ay olmuş.
Ama bana dört ay gibi. Halbuki bir sene gibi geliyor, çaktırmayın.
Biraz dedim ben. Ben üşüyorum.
Ben sonunda aldım.
Üşüyorsunuz mu?
Benim için sıkıntı yok.
Arabası. Hırka alırız.
Çünkü bizim üstümüzde ha evet polar verirler. Kociş gel.
Yok baba.
Sen biliyor musun?
Biliyorum tabii. Oo, tam.
Hmm.
Kendiniz almıyor
Evet.
<laughs> Tamam.
Şimdi ben kamerayı çevireceğim. Sizden tek tek fikirlerinizi alacağım.
Yüzümüz, yüzümüz görünüyor mu?
Geç sen.
Orayı çek orayı.
Evet arkadaşlar, Galata arkamda kaldı. Fikirlerinizi almak istiyorum ama kamera ha böyle en azından böyle fikirlerinizi almak istiyorum.
Ben hayat ben hayatımda en çok yaşadığım mutluluğu yaşadım bugün.
Taze taze duygularınız.
Gerçekten tarif edilemez.
Vallahi hem hem mutluluk hem heyecan olarak tarif edilemez.
Evet, benim için de öyleydi. Ve sonunda aldım.
Şöyle getir bir yüzüğünü.
<laughs>
Getir getir getir.
Tırnaklarımı çekmez.
Odaklamıyor çünkü karanlık ya.
İyi gör. Çay mı?
Evet arkadaşlar, yüzüğüne bakar mısınız? Çok güzel. Mutlu gelin.
Orada ne geçirdin aklından onu merak ediyorum.
Dedim kesin gene ertelendi. Gerçekten. Bir gelmiş bana dedi ki haftaya ki gelelim mi buraya?
Öyle oldu.
<laughs> Dedim kusura bakma, haftayı haftayı bekleyemem yani.
Manzara nasıl?
Çok iyi.
Gündüz, gündüz daha güzel.
Evet.
Bir şey diyeyim mi?
Burayı var ya.
Çay için hemen soğuyor.
Şey
Ha. Burayı var ya.
Tekrar bir kapanış videosundan merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bir evlilik teklifi videosuyla karşınıza çıktık. Tabii öncesinde bizim Esra'nın nişanı için baktığımız abiyeler vardı. Onları gösteremedim. Belki bilirsiniz, moda evlerinde bu abiyeciler kendi kıyafetlerini göstermekten yana olmuyorlar. Ama işte akşamında biz beraber gezmeye çıktık ve e, Çağrı eniştemiz Benim kuzenim Esra'ya evlenme teklifi etti. Ee, şimdi tabii ki akla hemen gelen soru nişan tarihleri ne zaman? Nişan tarihleri on iki Haziran'da. Ee, neredeyse tam bir ay var diyebilirim. Hatta yarın cumartesi ve nişan alışverişi de yapacaklar. Deniz kenarında otururken videonun kapanışını yapmayı unutmuşum. Şimdi okuldan gelmişken videonun kapanışını yapayım dedim. Bence videomun ana kahramanları Çağrı ve Esra'ydı. Ben videomu artık burada sonlandırmış oluyorum yani. Umarım sizler de keyifle izlemişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.